Sizlerle birlikte yeni video ile beraber karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu güzellikte parti panik oynayacağım ve şimdi yanlış da değilim. Ceylin ve İlkim burada arkadaşlar. Evet, o zaman girelim. Bekleyin.
Çok korkuyorum acaba Çınar'ı göreceğim arkadaşlar. Çünkü Çınar bu oyunu çok oynuyor.
Bir dakika dur. Bekleyin.
Senin
Evet, mağazaya girelim.
ben hemen yeşil olmak istiyorum. Gel seçelim.
Bekle, dur. Dur. Ceylin seni tamam.
Mavi olayım fark etmez.
İlkin sen ne istiyorsun?
Ben sarı.
Tamam, ben de bana da kırmızı. Neyse. Şampiyonluk. MP, evet.
Evet. Hemen kupalara girelim.
Arkadaşlar ben ilk seçeyim lütfen.
Tamam.
Lütfen tavuk seç. Ne olur.
Hayır, bana ne?
Bu ya hayalet seçme.
Bunu seçeceğim. Bunu.
Ya hayır ya.
Mücadele.
Ya hayır ya.
Dur.
Sakın.
Vahşi batı.
Hayır ya. Arkadaşlar niye seçiyorsun?
Dinozor.
Ya ne yapıyorsun? Dinozor olmasın.
Neyse.
Dinozor arkadaşlar hep yanıyoruz.
Bekleyin.
Hep yanıyoruz ama.
Çabuk kapmaca lütfen.
Hayır, onu oynamam ben.
Ya.
Yarış.
Ya bana ne ya?
Ya.
Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar artık başlıyor.
Neyse.
Kaçın.
Ben hangisiyim? Ben sarıyım.
Ben buyum.
Ah!
Ben kırmızıyım. Kaçıyorum.
Ey mavi kim?
Mavi benim. Senin niye benim arkamda konuşuyorsun?
Evet. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Ben de kaçıyorum kaldım.
Hayalet ka yakaladım.
Hayaletler sarmaşık başından. Ama geliyor şimdi hayalet bizi yem yapacak ya.
Yeşil geliyor. Yeşil geliyor.
Kaçsana oğlum. Moruk.
İki tane oldular.
Sırıttı.
Benim peşimdeler, ben arkaya kaç.
Ay yedi beni.
Ve ben kazanıyorum.
Ceylin neden senin benimle işin var?
<laughs> Ya ben kaçmaya çalışıyorum, sen geliyorsun önüme.
Evet arkadaşlar. Ve en önde benim. Üçüm. Yeşil de 0 almış.
Bu nasıl bir şey?
Evet, Sidicikmen. Bunu çok seviyoruz.
Hayır.
Ceylin. Sen ne olmuşsun kaşıyor? Ha, ben kazanıyorum arkadaşlar.
Hayır.
Ceylin bu güzel oynadı. Arkadaşlar Ceylin kocaman sana.
<laughs> Ayaklarım böyle gidiyor.
Arkadaşlar ben Red Ball videosu da atacağım, merak etmeyin. Şu an var. Ay savaşındayım. Evet, ben kazanıyorum.
Olsun arkadaşlar. Bir dahakinde Çınar'ı ezeceğim. Top gibi ezeceğim.
Arkadaşlar.
Altı mı?
Sarı benim bu arada.
Mavi benim zaten. Biliyorsunuz ki ses.
Evet, şimdi sizi bıçaklayacağım.
Kırmızı sen buraya gel. Sen beni öldürdün ya. Öldürdün ya.
Benim lan o.
Arkadaşlar yeşilli bak seni döverim.
Arkadaşlar
Ay.
Bırakın beni. Anne, anne canım acıyor.
Ya.
Anne canım acıyor anne.
Ya Ekim ne yapıyorsun?
özür dilerim ka, özür dilerim ka.
Öldü. <laughs> Özür dilerim ka.
Ceylin sen öldün mü?
Evet.
Ha ben de öldüm. İlkim.
Seni döveceğim. Aa, Yıldız.
Kaptım. Öldün.
Ne kazanan İlkim? İlkim 2 dakikada bak sistema. Hemen koş koş koş.
Ağlıyorum.
Na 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 na. Ne yapıyor?
Getiriyor.
O tamam. Ve dinamit verme.
Kaçım ben?
Ama ben de doğdu.
Ya bana verme ya.
Aa pardon sana mı?
Bana verme ya.
Kaçıyorum kaçıyorum. İlkim sende.
Bende sıra.
Sana geldi dinamit.
Ya kaçmayın.
Evet bana verme.
Kaçıyorsunuz ya. Öf. Patlayacağım birazdan buraya. Gelin sen.
Salak. Ceylin ikincisi.
Ben geçeyim ya lütfen. Ya Pınar yok.
Ben kazanıyorum. Ha arkadaşlar.
Lütfen beni.
Evet İlkim abi. Evet. Videodayız.
Altıyım.
Ben 11'im.
Olsun arkadaşlar, geçeceğim. Yapacağım.
Yapabilir.
Yapabilirsek yapacağız. Sınırı yenmekte çok zorlanıyorum.
En azından iki.
Evet şey yapma çok severim.
Ben bunu tavuk kaçırmayı çok seviyorum.
Ben de çok. Ya benimkileri siz niye öldürüyorsunuz kardeşim?
Kardeşim.
Bu sarılı ölemiyor maalesef.
Kardeşim.
Hayalet.
Abi.
Ah, öldürdüm.
Anasını sat. Arkadaşlar sinirleniyorsun.
Vurmayın benim şeylerimi. Ha benim şeylerim.
Sinirleniyoruz. Diyoruz ki sinirlendiğimizde zaten şey yapıyoruz.
Siz kimsiniz de benim mongoflarımı vuruyorsunuz?
Ve ben kazandım.
Kazanan sensin. Çünkü 6 ya.
Lila. Ben 5 vurdum. Sarılı 2.
Ya niye ya? Niye? Bak sinirlendim. 6. 8'im ne oldu? 8'im. Aa. <laughs> Arkadaşlar kusura
14.
Çınar'ın elinden yapamıyorum.
bakmayın. Tamam.
Bu tablet yani söyleyeyim, telefon da değil.
Abi evet.
Dremi, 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 dremi.
Ben buradayım.
Oh, kurtu. Ah.
Lan beni tıklamayın, tıklamayın. Aa! Çek!
Çak.
Çek diyorum, yeşille anlamıyor musun?
İnşallah yeşil ölür.
Kim oynuyorsa yeşilliyen çok güzel oynuyor.
İkimiz de öldük. O ilk öldü. İlk öldü o. Bana ne, ben kazandım. Ben kazandım. İlk o öldü gördüm.
Çınar saat kaç?
Ben kazandım be.
Çınar saat kaç?
Geliyor, geldi.
Valla mı?
Evet.
Geldi.
Ben gidiyorum.
Arkadaş.
Gelin yanıma. Yanıma gelin.
O hayır.
Hayır olmaz. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Bir şey olmaz. İlkim gidiyor, canlı dersi var.
İlkim gidiyor. Evet.
Evet, en sevdiğim.
Bari ilkim de ben
Ya öldüm.
Al onu. Ceylin vuramıyor. Vurdu. Ceylin ben seni Aa dur, ben ilkim oynuyorum. Hayır ben oynayacağım, bana ne? İlkim gitti.
Arkadaşlar kim varsa oynuyoruz.
Evet aldım onu. Evet ilkim kazandı. İlkimi de bir kez kazandırdık.
Evet arkadaşlar.
Ona da yazık ya. <laughs> Evet 11 oldu. Evet.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Biz hep bu oyun oynuyoruz değil mi?
İlkim sen kazandın. Kazandırdım ben seni.
Yalan.
Ben seni kazandırdım. Kaçın.
Ya ben dinozor oyunu.
Kaçın. Dinozor geliyor. Dinozor geliyor.
Dinozor, dinozor, deni, deni, deni.
Arkadaşlar dinozor geliyor. Çık Ceylin. Ceylin ölecek.
Sen çık.
Ceylin nasıl ölmüyorsun? Senin yaşaman mucize. Ceylin ölecek.
Ölmeyeceğim. Hayır, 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 hayır.
Ölmüyor Ceylin. Mucize. Ve ben kazanıyorum.
Ya.
Ve ben kazandım arkadaşlar. Ceylin 4 saniye daha dayansaydın ikimiz kazanacaktık.
Olmadı işte.
Yapamadık. Evet 11.
Gene 11 aldım.
Ben 20'yim bu arada. Bu da yeşili de 9, ay 6. Tersten oldum.
Arkadaşlar giremiyorum. Canlı derse giremiyorum.
Evet son yarış.
İnşallah da giremem.
Aa, ilkimi.
İlkim ben oynayamam.
Arkadaşlar.
Nereye gidiyor?
Vallahi en önde benim şu an. Arkadaşlar değil mi, en önde ben miyim? Çünkü ben yeşilinin önündeyim.
Ya.
Evet şu an en önde ben. Kazanacağım yarışı. Beni kimse geçemez.
Yeşillik kaç şu an?
Ben şu an o da bitirdi. İkimiz de bitirdik. Ben de bari ya şey oynayayım.
Kazandım.
O da bitireyim ben. Dur. Sen bir tur daha atacaksın.
Hı hı.
İlkimin birinci tur bitti. İki tur daha atması lazım. Ben ilki
Beni kazandım.
sen en zor. Evet, ilkin son turu. Arkadaşlar en sonuncu oldu zaten. Oyun çıksın diye yapıyoruz. Evet ben kazandım. Evet arkadaşlar işte burada da videomun sonuna geliyoruz. Çünkü ben kazandım. 12, 23 ve ben.
Evet arkadaşlar, ben kazanıyorum ve burada videomuz bitiyor. İstediğiniz oyunları yoruma yazabilirsiniz ve kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Bizi mutlu edin. İnşallah beğenirsiniz. Bunları sizin için atıyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Bizi mutlu etmeye çalışın. Hadi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bye.